Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yanımızda İbrahim Hocamız var. Kendisiyle defaten röportaj yaptık. Biraz önce tabiri caizse albüm olacak kadar.
Evet. Birçok albüm olacak kadar sizinle bir röportajımız var dedik ama bir tane daha yapalım dediniz. Tabii ki seve seve yapalım.
Evet hocam, e, sektörümüz için çok emekleriniz var. Gerçekten bugün de konuştuk. E, Birçok yerde de ben gıyabınızda da arkanızdan konuşuyorum.
Teşekkür
E, Yani, yani çalışmalarınızı çok seviyorum. E, Sektörümüz için e, çok emek veriyorsunuz.
ediyorum.
Yani e, başka bir e, gıda sektöründe faaliyetiniz var, uzmanlığınız var ama bilişim sektörüne dışarıdan bu kadar katkı olamaz herhalde.
Artık profesyonel bir teknokent e, yöneticisinden de öte öncesinde profesyonel bir girişimci oldum.
Evet.
on dört yıldır e, Teknokent'teyim. Onun yanında sekiz yıldır da bu e, ekosistem yöneticiyim. Aynı zamanda bildiğiniz üzere diğer teknoparklarımızın üst birliği olan e, Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği'nde başkanlık yapıyorum. Haliyle tüm Antalya, tüm Türkiye'ye bir şekilde bir e, şekilde ulaşıyoruz, dokunuyoruz.
Evet. Daha önce de yoğunluğunuz vardı.
Evet.
Daha da katlanarak.
Güzel, seviyoruz, sevdiğimiz işi yapıyoruz biliyorsunuz. Yıllardır sizinle de daha önce de çalıştık Teknokent'imizde.
Evet. Evet.
Onun için aynen devam. Bugün de buradayız. Ee, yine turizm e, teknolojileri gününü yapmıştık en son biliyorsunuz.
Evet.
Türkiye Bilişim Derneği ile. Bugün de e, çok uzun yıllardır yapılan bilişim e, personellerinin derneği olan B I P yirmi yedi, B İ M Y otuz bir herhalde doğru söyledim.
Evet. Ee,
Etkinliğini, kamu bütünleşik etkinliğini yapıyoruz. E, bu vesileyle de bugün buradaydık.
evet, bir paneliniz oldu.
Evet, yapay zeka, yapay zeka ve ulusal yapay zeka stratejisiyle ilgili bir e, özelde, özelinde bir paneldi ama biz geniş kapsamlı konuşmaları yaptık arkadaşlarla.
Panel yönet, evet.
E, soru cevaplar da çok interaktif oldu bence. Güzel bir panelimiz oldu. Hem Cumhurbaşkanlığı Dönüşüm Ofisi, hem Sanayi Teknoloji Bakanlığımız, hem e, özel sektördeki şirketlerimiz, Sağlık Bakanlığı'ndaki e, Bilgi İşlem Daire Başkanlığı arkadaşımız vardı. Yine TürkSat'tan bir e, konuşmacı, önemli bir yapay zeka ile ilgili çalışan ve uzay stratejisiyle ilgili çalışan bir ekip vardı. Benim moderatörlüğümde, başkanlığımda yaptık. Güzel oldu. E, raporlarını da yayınlayacak arkadaşlar. E, bu anlamda teşekkür ediyoruz. Hem derneğe, hem başkana, hem Antalya Şube Başkanımıza, hem genel merkeze, herkese teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Ee, hocam asıl yani röportaja davet nedenim biliyorsunuz bizim diğer etkinliğimiz, yıllardır beraber yaptığımız e, ve gurur duyduğumuz Türkiye'nin Anadolu kısmında hani e, daha önceki bakanımızın söylemiyle Türkiye'nin en büyük etkinliği
Evet, evet. Evet, evet. Türkiye'nin en büyük bilişim e, zirvesi.
zirvesi.
Türkiye'nin en büyük bilişim zirvesi.
Akdeniz Bilişim Zirvesi.
Anadolu'nun en büyük bilişim zirvesi demişti Bakan Bey.
Evet.
E, bu tabir doğru gerçekten. Anadolu'nun en büyük bilişim zirvesini
Yani dört bin beş bin seviyesinde katılımcı.
e, kayıtlı olan beş bin civarında, kayıtsız gelen ve o gün dışarıdan misafir olanlarla beraber sekiz bin ile dokuz bin kişi arası ziyaretçinin olduğu bir yer.
Evet, çok kalabalık, büyük bir.
E, bugün bu etkinlik mesela burada daha dar kapsamlı bir e, katılım gösterilen bir etkinlik.
Hı hı.
Orası bizim bambaşka bir, orası bir zirve.
Evet.
Bir yıl, bir yıl boyunca yaklaşık kırk beş üniversitedeki öğrenci topluluklarının iletişimiyle beklenilen, e, seneye sekizinci bilişim zirvesinde bunu yaparım, dokuzda bunu yaparım diye bekleyen insanların olduğu hem firmalar tarafında hem girişimciler tarafında hem bizim tarafımızda önemli bir etkinlik.
Evet, Türkiye'nin çok yerinden gelenler var. Hı hı. Evet.
Biz kendi bir yıl boyunca yaptığımız etkinliklerin de zirvesi olarak görüyoruz. Oraya taçlandırıyoruz. Şirketlerimize ödüller veriyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Onun için bu sene de inşallah yine e, en az geçen seneki kadar iyi olacak.
E, kesinlikle.
Öyle söyleyeyim.
E, yani hani biz de olabildiğince başından itibaren hani e,
Sizin desteğiniz, e, medya mensuplarının, sizin gibi bilişim ve profesyonelleri olarak siz bu işi de artık şey yaptınız. Yani e, daha niş bir hale getirdiniz kendi tarafınızda. Bu anlamda sizin de destekleriniz, e, bu işi paylaşmanızla da iş başka yerlere gidiyor.
hı hı.
E, medyayı bizi görmesi, bizim Türkiye'nin her yerine ulaşabilmemiz adına da önemli.
Evet.
Sektörde zaten artık tanınan bir yer.
Kesinlikle.
Ücretsiz olması, öğrenciye hitap ediyor olması, girişimciyi çağırıyor olması bizim için önemli. Bunlar bizim ön faktörlerimiz. Yani özellikle koyduğumuz e, hedeflerimiz. Çok zor bu saydığım şartlar.
Hı hı.
Sağlıyoruz. Yine zor bir işi yapıyoruz. Yine yapacağız. Seneye de yine yapacağız. Yani çünkü oradan çıkan ilk bilişim zirvesinde ikinci, üçüncü, dördüncü de tanışıp şirketini kuran şu an iş adamı olan bir sürü genç var.
Evet, evet.
Yani bu bir, bu bir okul, bir akademi aslında.
Çok kapı açtı. Kesinlikle.
Bunu da böyle görüyoruz. İnşallah bu sene de daha güzel olacak.
Ben hani başından başından beri e, katkıda bulunmaya gayret gösteriyorum elimden geldiğince.
Evet.
E, son etkinliğimizde şey e, firma sahipleri, dışarıdaki sektör firm, yani sektörden firma sahipleri de büyük ilgi gösteriyordu.
E tabii şimdi orada biz e, her sene bir tema belirliyoruz.
Evet.
Geçen sene uzay havacılık, milli teknoloji vardı. Bu sene yapay zeka var, dijitalleşme, dijital inovasyon var. E, kendilerini de aslında stratejilerini belirlerken bir çıkış noktası olarak görüyorlar burayı. O anlamda da kıymetli.
Hı hı. Evet, e, altı Aralık.
altı Aralık iki bin yirmi dört Cuma, yine kendi gününde, kendi saatinde başlayacağız. <laughs> Öyle söyleyeyim. altı Aralık'ta. Genellikle geçen bir, bir önceki sene Ekim yapmıştık. Genelde Aralık'ta yapıyoruz.
Hı hı.
Bizim Aralık'ın ikinci haftası, birinci, ikinci haftası oluyor genelde.
Yine Mimar Sinan Kültür Mer- Kongre Merkezi.
Mimar Sinan Kongre Merkezi'nde Kepez'de olacak. Bekliyoruz herkesi.
Evet, biz de buradan davet edelim. Bütün e, bizi izleyenleri mutlaka görsünler. Hani e, Yani işte altı yedi bin sayısı belki bu sene sekiz dokuz.
Yani tabii hem nitelikli bir sayı bu. Yani içi dolu, bir gece öncesinden yola çıkıp gelen gençler, girişimcilerin olduğu bir etkinlik.
Evet.
E, Türkiye'de bunların sayısı az zaten. Bu bölgede zaten çok az. Onun için devam edeceğiz inşallah ısrarla.
İnşallah. Hocam e, biz, biz, biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Kolay gelsin. Hayırlı olsun size de e, yeni etkinliklerde buluşmak dileğiyle. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere diyeyim o zaman. <laughs>
Evet, bir sonraki röportajda görüşmek üzere.
Tamam.